3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, Patron PoKeMoN kanalına bir kez daha hoş geldiniz diyemeyeceğim artık. Çünkü bir ayrılık söz konusu oldu. Bu bir açıklama videosudur. Biliyorsunuz ki kanalımızdaki bütün videolar silindi ve sıfırlandı. Bunun nedenini şöyle açıklayacağım arkadaşlar. Biz biliyorsunuz Başar abiyle ortak bir kanal açtık. Ve bu kanalda da her şeyi ortak olarak ilerlemek istedik ama olmadı. Bütün editlerini ben yaptım kanalın. Bir destek göremedim aslında kendisinden. Bundan dolayı da yaklaşık olarak 2 gün önce bir kavga ettik kendisiyle ve yürütemedik. Bundan dolayı ayrılık kararı aldık. Ben kanalın sahibi olduğumdan dolayı kanalın bilgilerini aldım. O sadece çekemediğinden dolayı videoları silmekle yetindi. Tamam, silebilir. Ben zaten silecektim videoları. Olayı anlatayım ben size arkadaşlar. Siz karar verin. Arkadaşlar bu kanal 6 ay önce açıldı. Biz zaten açılış tarihine bakarsanız daha fazladır ama 6 ay önce biz aktif olarak video yüklemeye başladık. Yaklaşık olarak 60 video falan yüklemişiz diye düşünüyorum. O şekildeydi galiba. Son zamanlarda biliyorsunuz bazı gecikmeler oldu programlarda. Yani şöyle belirteyim. Ben edit konusunda kendisinden bir destek alamadım. Hem maddi hem manevi yönünden. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir kanal açıyorsunuz ve bir arkadaşınızla. Bu arkadaşınız size herhangi bir destek sağlamıyor. Sadece geliyor. 2 saat boyunca yorumunu yapıyor. Ondan sonra diyor ki siz bunu editlersiniz, yüklersiniz. Yani çok basit bir olay değil mi yani? Yani bu o kanaldaki videoların hiçbirinde bir edit emeği yoktur kendisinin. Ben de bir süre sonra sıkıldım. Yani gerçekten çok sıkıldım ve bunu aldım. Aşırı derecede üstüme gelmeye başladılar. Yani bundan dolayı da patladım arkadaşlar. Yani 2 gün önce falan bir kavga söz konusu oldu ve ayrılma kararı aldık. Şimdi gelelim kanalın geleceğine. Bu kanal ne olacak? Şimdi arkadaşlar bu kanalın artık tek sahibi benim. Yani Başar mevcut olmayacak kendisi, ayrı kararı olduğundan dolayı tek sahibi benim. Diyeceksiniz ki o kadar söz verildi, işte lig kurulacak dendi, Şampiyonlar Ligi olacak dendi, işte turnuvalar devam edecek mi? Bütün sorularınıza yanıt vereyim. Şimdi arkadaşlar TCG Pocket olarak ben PoKeMoN dünyasını bırakmıyorum. Bu öncelikle onu bir söyleyeyim. PoKeMoN dünyasına devam edeceğim. Yarım kalan bir turnuvamız var biliyorsunuz. Onun da finalini yapacağız. Tabi Gökçen hocam isterse bilemiyorum. Kendilerine daha henüz konuşmadım ama bu videodan sonra hepsine tekrar konuşacağım.
Finali yapacağız. Büyük ödülü, yani ödülü kendisine aktaracağım. Daha sonra biliyorsunuz Pokeset'in bize bir sponsor desteği vardı arkadaşlar. 5 milyarlık. O turnuva da olacaktır. Daha sonrasında diğer turnuvalar devam edecek arkadaşlar. Turnuvalarda yani herhangi bir sıkıntı yok. Tabi şu bilgiyi de aktarayım. Bunu ben video olarak YouTube'a yükleyeceğim. Herhangi bir talebiniz varsa, yani merak ettiğiniz bir soru varsa YouTube'da yorumun altına yorumları açık bırakacağım. Yorumların altına sekmesine yazarsınız eğer. Yani herhangi bir sorunuz varsa paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir soru varsa paylaşabilirsiniz. Gelelim diğer konuya. Şimdi arkadaşlar bu kanalı ben tamamıyla oyun kanalı olarak yapacağım. Yani şu nasıl bir oyun kanalı olacak? Yani aklınıza gelebilecek her türlü oyunun videosunu bulabileceğiniz bir kanal olacak. Yani ben zaten daha çok oyun oynayan bir adam olduğumdan dolayı. Yani edit konusunda da sağ olsun Başar abi hiç yardım etmediğinden dolayı bayağı bir profesyonelleştim diyebilirim. Yani editini kendim yapacağım zaten. Hazırlanışı, sunuşu her şey bana ait olacak. Yani aklınıza gelen her türlü oyunu oynayacağım ben bu kanalda ve hemen hemen her gün video yükleyeceğim. Yani vakit bulabildiğim her gün video yükleyeceğim ve onları oynatma listelerine ayıracağım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Valorant, Mobile Legends, Wild Rift, atıyorum işte TCG Pocket, Runeterra, aklınıza gelebilecek mobil oyunlar mesela Clash of Clans veya farklı bir oyun varsa, sizin oyun öneriniz varsa onları paylaşabilirsiniz, onları oynayabiliriz. Yani burası tamamıyla herkese hitap edecek bir oyun kanalı olacak arkadaşlar. Belki Minecraft'la bile yükleyebilirim. Yani farklı türlerde oyunlar olacaktır. Yani aklınıza gelebilecek her türlü oyun olacak. Mobil oyunu tutun da işte Dota, işte atıyorum işte o şekilde League of Legends videoları, MOBA oyunlar, yani her türlü oyun olduğunu düşünüyorum ben. Yani olması gerektiğini düşünüyorum. Tamamıyla oyun cenneti olacak abi. Ben bunların hepsini her gün atıyorum, mesela bir plan yapacağım. Atıyorum bugün Mobile Legends günü, bugün işte Wild Rift günü. Atıyorum onlar günlük olarak değişkenlik gösterecek. Bugün mesela TCG Pocket canlı yayında birlikte olacağız. O şekilde bir program hazırlayacağım ve sizlere sunacağım arkadaşlar. Gelelim sadede. Sonuç olarak arkadaşlar bu kanal artık benim ve Patron PokeMoN kanalını kapatacağım ve yepyeni bir oyun kanalı açacağım ve ona göre düzenlemesini yapacağım. Sonuç olarak biz Başar abiyle anlaşamadık. Bundan dolayı da ayrılma kararı verdim. Ama tabii ki TCG Pocket'tan da kopmuyorum. Her şey eskisi gibi devam edecek. Verilen sözler tutulacaktır. Lig kurulacak. Buna ben kesin bir şekilde paylaşabilirim. Belki ilerleyen zamanlarda bu şekilde ilerlememiz daha iyi olacak. Çünkü tek tek elden ilerlememiz hem videoların daha hızlı bir şekilde ulaşması hem de Sizi sıkmamak bakımından hemen turnuvaların bitmesinden yola çıkarak ilerleyeceğiz. Çünkü turnuvaların uzamasının nedeni arkadaşlar bazen de hani nasıl derler, birlikte olamıyorduk Başar abiyle. Yani o gündüz çalışıyordu, ben gece çalışıyordum biliyorsunuz. Ben gece çalışırken o gündüze geçiyordu. Yani o ortam biraz sıkıntı oluyordu. Ama şu an nasıl olacak mesela, atıyorum ben bugün izinliyim. Bütün videoları yapıp bütün videoları yorumladıktan sonra bir video stoğum olacaktır. Ve bundan kaynaklı olarak da hemen sizin tarafınıza yayınlama fırsatım olacak. Benim yorumumu beğenir misiniz bilemiyorum. Bu sizin tercihiniz tabii ki. Yani yine merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar sekmesine paylaşabilirsiniz. Ben size bu açıklamayı yapma gereği duydum. Kanal sonuç olarak sıfırdan başlayacaktır arkadaşlar. Sadece TCG Pocket olmayacak kanalda. Aklınıza gelebilecek her türlü oyun videosunu ben yorumlamaya çalışacağım ve oynamaya çalışacağım sizinle birlikte. Umarım ilerleyen zamanlarda güzel etkiler alırız. Tercihi size bırakıyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa bu videonun yorumlar sekmesine paylaşın. Sorunuzu cevaplamaya çalışayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yepyeni bir kanala hoş geldiniz diyerek videoyu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.